Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, iyi akşamlar. Sizin için çalışmalara devam ediyorum. Evet, bizim biliyorsunuz çok özel bir fiilimiz var. Have, sahip olmak fiili. Bu fiili şimdi altı tane zamana göre çekimliyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Have fiilini Simple Present Tense'te I, you, we, they özneleri için have, he, she, it özneleri için has olarak çekimliyoruz. I, you, we, they'ler için have, he, she, it özneleri için has. Simple Past Tense'te biliyorsunuz fiillerin her zaman olumlu cümlelerde ol-, e, verb iki halleri olduğu için have'in ikinci halini alıyoruz. Have'in ikinci hali bütün özneler için had olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim Simple Future Tense için. Buradaki kuralımız neydi? Öznelerden sonra yine tüm özneler için will yardımcı fiilini ve sonra verb bir yani have uyguluyoruz. I will have, she will have. Gelelim Present Continuous Tense'te. Burada I için am having. Bu arada have sonu e ile biten bir fiil olduğu için e düştü. Ing takısını o şekilde uyguladık. Bunu asla unutmayın. Lütfen, bu bir hata olabilir. She is having. Past Continuous Tense'in yardımcı fiili was, were'dü, hatırlayın. Orada yine ing takısını uyguluyoruz. I was having, she was having. Bu arada I, you, we, they özneler için I, he, she, it için was, we, you, they özneler için were uyguluyoruz past continuous tense'te. Unutmuyoruz. Gelelim future continuous'ta. Burada da arkadaşlar I will be sonra having. She will be değişmiyor. Having. Değişmez kural will be sonra verb ing. Evet arkadaşlar, herkes tek tek fiili yazıp anlamını yazıp ondan sonra zamanlara tek tek uygularsa bu uygulama gerçekten akılda kalıcı ve sizlere eğitici, öğretici olur. Hepinize iyi akşamlar. O zaman ne diyoruz? Learn English with us.